Kızım. Gel kızım. İkinize de verecek vazifelerim var.
Tabii baba, ne istersen.
Kaçırdığımız askerlerin vazifelerini ifa edebilmeleri için kıyafete ihtiyaçları var. Onlara kıyafet dikilmesi icap ediyor.
Tamam.
Ben bir pusula hazırladım. Al bunu annene götür. Burada yapılması icap eden ne varsa hepsi yazıyor. Bir an evvel hazırlasın.
Hemen gideyim baba.
Git hadi, vakit kaybetme.
Baba ben ne yapacağım peki?
Yaptığımız planda bir aksilik oldu kızım. Senin bize biraz vakit kazandırman icap ediyor.
Nasıl kazandıracağım baba?
Gazetenizde bir haber neşredeceksiniz. Bizim bu kaçırdığımız askerler İstanbul yolundaymış gibi göstereceksiniz.
Sahte haber yapacağız öyle mi?
Öyle icap ediyor kızım. Eğer Filipos onların İzmir dışına çıktığına inanırsa o vakit peşlerine düşmeyi de bırakacaktır. Bu da bizim hayli işimize yarar.
Tamam baba, yaparım.
Güzel kızım.
Kusura bakma Hilal. Vazifemiz acildi. Onun için sana da haber veremedik.
Hem de gizliydi. Halit İkbal gibi düşün. Gizli vazife.
Siz iyi olun da ben kızar mıyım hiç? Duydum. Büyük iş başarmışsınız, kurtarmışsınız askerleri.
Yani vazifemiz tabii. Asıl senin baban kuvacıymış.
Dünyalar benim oldu Cezmi.
Hilal, armut dibine düşermiş. Sen de boşuna böyle olmamışsın bak.
Allah haberimiz olmadan biz de baban için çalışmışız.
Biliyorum. Şimdi yeni bir vazifeye hazır mısınız?
Vazife Miralay'dan mı?
Evet.
Lazım ne gerekirse yapalım. Söyle kendi.
Kaçırdığınız askerlerin İzmir'de olmadığına ikna etmemiz lazım Filipos'u.
Planda bir aksilik oldu. Dinamitlerin fünyeleri yokmuş.
Patlamalar olamayacak yani.
Öğlenki nöbet değişimini kaçırdık ama fünyeleri edinebilirsek bir şekilde akşama yetiştireceğiz.
Nereden bulacağız fünye?
Sen çalacaksın.
Ben.
Buca Karakolu'ndan. Orada yeteri miktarda fünye varmış.
Oradaki askerler, güvenlik önlemleri?
Ben halledeceğim.
Vecihi filmimiz az yanarsa biteriz. Net çıkmasını sağlayabilecek misin?
Bilal yapamazsın da yapar o vakit.
Tabii ki net çıkacak. Siz önce şu dekoru halledin. Hadi.
Filipos yutar mı bunu? Rahat ol. İzmir'den bir gemiyle kaçtığımızı sanacaklar. <laughs> Baksana kapı bile getirmişler.
Hele bu fotoğrafı gazetede görsün, elbet inanacak.
Hazır mısınız?
Hazır gibiyiz.
Olmuş olmuş, çok güzel olmuş. Hadi.
Fotoğrafçı oldu başımıza.
İnin oradan. Hadi Rıfat geç.
Hadi arkadaşlar, kapının önünde dizilin iki sıra.
3, 2, 1 diye geri sayıyorum. Ardından çekiyorum. Tamam.
Saçın düzgün mü? Tövbe tövbe. İyi iyi, gayet yakışıklısın. Mesele yok o zaman.
3, 2, 1. Çektim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.